beş. iki bin on dört yılında Asya Dilovan tarafından düzenlenen Kainat Güzellik Yarışması'nı kazanan Rosalinda Perez bilinen en ünlü trans kadın. Geçtiğimiz yıl Türkiye'nin Meleği yarışmasına da katılan Perez, trans olmadan önce fotoğraftaki gibi görünüyordu. dört. Ülkesi Kanada'yı Kainat Güzellik Yarışması'nda temsil eden Jenna Talackova sürpriz bir şekilde yarışmayı kazandı. Yarışmadan bir yıl sonra trans olduğu anlaşılınca ödül elinden alındı ve yarışmadan elendi. üç. Adını Çağla Şikel'den, soyadını da Demet Akalın'dan aldığını söyleyen Çağla Akalın, iki bin on üç yılında Türkiye'nin ilk trans güzeli seçilerek bir ilke imza atmıştı. Bu birincilikten sonra da projelerine devam eden Çağla Akalın şu sıralar bir gazetede köşe yazarı olarak çalışıyor. iki. Almanya vatandaşı olan Petras henüz on beş yaşındayken ameliyat olarak cinsiyet değiştirmiş ve cinsiyet değiştiren en genç kişi unvanına sahip olmuştu. on sekiz yaşına geldiğinde ise binlerce dolar harcayarak defalarca estetik için bıçak altına yattı. Bugünlerde yirmi dördüncü yaş gününü kutlayan Kim Petras uzun bir süredir Avustralya'da şarkıcılık yapıyor. bir. Hırvatistanlı Andreja Pejic cinsiyet değiştirmeden önce ünlü markalar için fotomodellik yapıyordu. Bir dönem İstanbul'da da bir defileye katılan yirmi dört yaşındaki Andreja geçtiğimiz yıl cinsiyetini değiştirdi. Değişiminden sonra yaptırdığı estetiklere ise yaklaşık dört yüz bin dolar para harcadı.